Merhaba arkadaşlar, yeni bir transfer bölümüne hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü bize çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Hazırsanız başlayalım. Barcelona Dortmund'dan ciddi bir şekilde Karim Adeyemi'ye ilgi gösteriyor. Onca her zaman olduğu gibi Barcelona'ya ve transfer istekli. Neredeyse her kış yaz transfer dönemlerinde Adeyemi'nin adı ortaya çıkıyor ama bir şekilde yalan oluyor. Sezon sonunda bir yıllık sözleşmesi kalacak. Piyasa değeri kırk beş milyon euro. Fakat Barcelona onu otuz otuz beş milyon bandında transfer edebilir. Eric Garcia Barcelona ile yeni sözleşme imzalayacak. Karar onaylandı. El Nacional'in bildirdiğine göre Barcelona Erling Haaland'a ilgi gösteriyor ve onu yaz transfer döneminde transfer etmek istiyorlar. Manchester City onun için iki yüz elli milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Barcelona bu meblağı ödediği zaman iflas ya da Haaland'ı alırlar, ancak mutlak bir sezonda hem lig hem Süper Kupalar, Copa del Rey, Şampiyonlar Ligi ne varsa ne yoksa silip süpürmek zorundalar. Bir yanda da Haaland'ın Barcelona'ya katılmaya istekli olduğu söyleniyor. Vallahi bir taraftan heyecan verici, bir taraftan da iflas verici. Barcelona efsanelerinden biri Jordi Alba M L S Ligi'nin sonunda emekli olacak. Alba otuz altı yaşında kramponlarını astı. Jobe Bellingham sürpriz bir şekilde Dortmund'dan ayrılmak istiyor ve kış transfer döneminde teklifler açık olacak. Henüz abisi gibi çok büyük bir başarı gösteremedi. Ancak halen genç ve gelişmeye açık. Dortmund onun için muhtemelen kapıları elli milyon eurodan açacaktır. Kiralık gitme ihtimali de var. Manchester United onun için son zamanlarda yazılan en ciddi takım konumunda. Marc Guehi'ye talipler fazlalaşmaya başladı. Bayern Münih, Barcelona, Real Madrid ve Liverpool. Tabi Liverpool onunla daha önceden anlaşmış bir takım, tecrübesi olan bir takım. Fakat ortada çökmüş bir transfer söz konusu. Guehi sezon sonunda serbest olacağı için kararı zor olacak. Real Madrid desen Barcelona var. Barcelona desen Bayern Münih ve Premier Lig takımı Liverpool var. Zor bir karar Guehi'yi bekliyor. Bu arada Crystal Palace'a yeni sözleşme uzatması söz konusu bile değil. Yine dört büyük takım bir önemli stopere kancayı takmış durumda. Nico Schlotterbeck, Manchester City, Real Madrid, Bayern Münih ve Barcelona'nın radarında. Yine sıkı bir rekabet bizi bekliyor. Oyuncunun gönlü Premier Lig takımı Manchester City'de. Ancak bir yanda da gençlerin hayali Real Madrid ve Barcelona var ve önemli bir maaş veren Bayern Münih de masada. Oyuncunun ilk tercihi yıllık net on milyon euro maaş. Bayern Münih bunu karşılamaya dünden hevesli. Schlotterbeck önceden Dortmund'dan yeni sözleşme için yıllık on milyon euro maaş talep etti. Fakat Dortmund reddedince ya beni kış ya da yaz döneminde satın dedi.
Ronaldo dünyada bir milyar eurodan fazla serveti olan ilk futbolcu oldu. Net servetinin bir nokta dört milyar euro olduğu söyleniyor. Sir Jim Ratcliffe konuştu. Ruben Amorim bu üç yılda ne kadar büyük antrenör olduğunu kanıtlamak zorunda. Benim kişisel görüşüm bu. Bazen gazetecileri anlamıyorum. Onlar bir gecede başarı istiyorlar ve sanıyorlar ki sadece bir tuşa basarak her şey düzelir. Bir anda eski halimize döneriz dedi. Bruno Fernandes Manchester United'dan ayrılmak isterse Suudi Arabistan takımları onun için bir seçenek olmayacaklar. Çünkü oyuncu Avrupa'da kalmak istiyor. Daha önceden onun için rekor teklif yaptılar fakat Bruno reddetmişti. Mevcut sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar. Manchester United'ın bir Harry Kane sevdası olduğunu hepimiz biliyoruz ve onun için iki yıl içinde girişimde bulunabilirler. Sezon sonunda Kane'in bir yıllık sözleşmesi kalacak ve Manchester United o zaman onun için bir teklif yapabilir. Ancak asıl hedef onu serbest almak. Bir Birleşik Arap Emirlikleri yatırım fonu, Dubai'de bir yatırım fonu bu. Glazer ailesinin Manchester United'daki tüm hisselerini almak istiyorlar. Ailenin United'da yüzde yetmiş beş gibi bir hisseleri var. Bu hisseler beş milyar pound değerinde ve Dubai yatırım fonu bu meblağı ödemeye hazır. Harry Maguire'ın sözleşmesi sezon sonunda Manchester United ile sona eriyor ve yeni sözleşme için görüşmeler başladı. Manchester United yönetimi ondan memnun ve muhtemelen iki yıl daha kalacak. Barcelona'nın Rafinha'yı mali durum affetmek için satabilir haberleri ortaya çıktı. Bir de Manchester United'ın onun için teklif yapmaya hazır olduğu belirtildi. Barcelona'nın onun için yüz milyon euroluk bir talebi var. Fakat Barcelona'nın onu satma ihtimali yüzde otuz gibi bir şey. Suudi Arabistan takımı Al Ahly Vinicius için üç yüz elli milyon euroluk dev bir teklif yapmaya hazır. Dikkat edin, Al Ahly sadece üç yüz elli milyon euro Real Madrid'e bonservis olarak ödemek istiyor. Vinicius'un maaşı başka olacak. Ona da bir beş yüz milyon euro gibi bir maaş teklifi yaparlar herhalde. Vinicius'un ufaktan bir kafası karışmış durumda. Normal tabi. Kime bu kadar para teklifi yapsan kabul eder. Ama bazıları futbolu sadece para için değil tutku için oynuyorlar. Vinicius'un Real Madrid'de sözleşme yenilemesi yüzde yetmiş, Suudi Arabistan'a gitmesi ise yüzde otuz gibi bir ihtimali var. Championship takımı Luton Town Jack Wilshere'ı yeni teknik direktör yaptı. Zidane konuştu. Evet, antrenörlük dönemime geri dönmek istiyorum tabi. Planlarımdan biri de bu dedi. Real Madrid gelecek sezon Nico Paz'ı takıma geri getirmek istiyor. Arjantinli genç yıldız Como'da harika bir performansı var. yedi maçta üç gol, üç asisti var ve elli beş milyon euro değerinde Como'nun yıldızı. Real Madrid'in dokuz milyon euro civarında bir geri satın alma maddesi olduğu için işi kolay. Tabi Nico da gelirse takımda garanti süre isteyecektir.
Real Madrid'in Desire Doué'ye bir ilgisi olduğu ortaya atıldı. Ancak bu ne kadar doğru orası soru işareti. Doué Paris'in yıldızı. P S G onu kolay bırakmaz. Real Madrid'in iki yüz milyon euro gibi bir teklifle kapıyı çalması lazım. Fakat Real Madrid böyle bir teklif yapmayı düşünmüyor. Manchester City Eduardo Camavinga'ya ilgi gösteriyor ve Real Madrid'in de geçmişten Rodri'ye bir ilgisi var ve City takas transferi düşünüyor. Fakat Rodri güncel olarak eski formundan çok uzak. A C L'sini yırttıktan sonra bir türlü kendine gelemedi. Sürekli sakatlanıyor. A C L'sini yırttığı bacağında ağrı hissediyor. Bu onun Real Madrid'e transferini şüphe içinde bırakıyor. Fakat Manchester City Camavinga için yaz döneminde doksan milyon euroluk bir teklif yapmaya hazır. Real Madrid'in de onu satıp satmayacağı soru işareti. Manchester City orta saha için Paris'ten João Neves'i de listeye ekledi. Oyuncu yeni bir seviyede futbol oynamak istiyor. O yüzden Premier Lig'e sıcak bakıyor. Ancak P S G onu takımın önemli bir parçası olarak görüyor. Ve eğer oyuncu gitmek için baskı yaparsa yüz yirmi milyon euro gibi bir talepleri olacaktır. Liverpool şimdiden Salah'ın veliahtını buldu ve Bournemouth forması giyen Antoine Semenyo. Liverpool onun için kirazların seksen beş milyon euroluk talebini ödemeye hazır. Hatta onun için kış transfer döneminde teklif yapabilirler. Oyuncu Liverpool'a transfer olmayı istekli. Aslında herkes onun geçen yaz döneminde transfer olmasını bekliyordu. Fakat uygun bir teklif gelmeyince Bournemouth onu satmamaya karar verdi. Kış transfer döneminde Liverpool beklenen teklifi yaparsa hemen kabul edeceklerdir. Bayern Münih, Nottingham Forest'ın süper stoperi Murillo'ya ciddi bir ilgi gösteriyor. Oyuncunun herhangi bir serbest kalma maddesi yok ve bu da işi zorlaştırıyor. Nottingham Forest'ın onun için yüz milyon euroluk bir teklif beklediği iddia ediliyor. Bayern Münih yönetimi onu yeni Beckenbauer olarak tanımlıyor. Napoli, Neymar için kış transfer döneminde altı aylık bir sözleşme teklifi yapabilir. Aslında onu Al Hilal'den ayrıldıktan sonra transfer etmeye çalıştılar. Fakat olmadı. Şimdi ise bunu gerçekleştirmek istiyorlar. Neymar da Avrupa'ya tekrar dönmeye sıcak bakıyor. Galatasaray, Napoli forması giyen Andre Anguissa'ya ciddi bir şekilde ilgi gösteriyor. Okan Buruk onu çok istiyor. Oyuncunun iki yıllık sözleşmesi var ve Galatasaray kış transfer döneminde onun için bir hamle yapmayı planlıyor. Onun için yirmi milyon euroluk bir teklif yapabilirler. Güncel değeri yirmi yedi milyon euro. Galatasaray yönetiminin Rafael Onyedika'ya halen de ilgisi devam ediyor. Oyuncu da Galatasaray'a transfer olmaya sıcak bakıyor. Takımı Club Brugge neredeyse tam değerini talep ediyor. yirmi milyon euro. Galatasaray ise transferi bonuslarla on beş milyon euroya bitirmek istiyor. Onyedika kış transfer döneminde hamle yapılmasını beklediğimiz oyunculardan birisi. Okan Buruk'un Galatasaray'da sözleşmesi bir yıl daha uzatılacağı için yıllık maaşı net iki yüz milyon T L olacak.
Wilfried Singul'a Premier Lig ekiplerinden ciddi bir ilgi var. Hatta gözlemci gönderdikleri söyleniyor. Onun Galatasaray'da altmış milyon euroluk bir serbest kalma maddesi var ve yaz döneminde onun için teklif yapabilirler. Galatasaray'ın ondan çok iyi bir bonservis kazanacağı kesin. Hakan Safi transfer döneminin son anına kadar Victor Osimhen'i Fenerbahçe'ye getirmeye çalıştı. Ancak Osimhen seksen doksan milyon euro da verseniz yine de Galatasaray'a transfer olacağım cevabını verdi. Galatasaray devre arasında Ademola Lookman için teklif yapmayı planlıyor. Oyuncu bu sezon toplam üç maça çıktı ve sarı kırmızılar onun için aynı Osimhen gibi kiralama teklifi yapmak istiyorlar. Sonra eğer olursa satın almak için masaya oturmak istiyorlar. Nijeryalı'nın güncel değeri kırk milyon euro. Galatasaray tekrardan Strahinja Pavlovic için devre arasında girişimde bulunmak istiyor. Fakat oyuncu Milan'da kalmak istiyor ve sezonu Milan'da tamamlamak istiyor. Fenerbahçe kış transfer döneminde Kim Min-jae için hamle yapmayı planlıyor. Oyuncu Bayern'de aldığı süreden memnun değil ve ayrılmaya sıcak bakıyor. Fakat başka Avrupa takımları da onun için piyasadalar. Suudi Arabistan takımları da her zamanki gibi yerlerini aldılar. Fenerbahçe onun için kiralık artı satın alma opsiyonu dahil teklif yapmaya hazır. Mesut Özil'in Fenerbahçe kadrosuna dahil olması gündeme geldi. Başkan Saadettin Saran bizzat telefon görüşmesi yaptı onunla. Fakat henüz resmi bir teklif yapılmadı. Özil bu arayıştan dolayı çok mutlu oldu. Saadettin Saran Domenico Tedesco'ya üç maçlık bir kredi verdi. Fatih Karagümrük, Stuttgart ve Gaziantep maçları. Bu üç maç Tedesco'nun geleceğini belirleyecek. Bakalım hoca beklenen sonuçlar alabilecek mi? Vallahi Stuttgart'ı yense kalması kesin. Fenerbahçe'de Cenk Tosun ve İrfan Can Kahveci kadro dışı bırakıldı. Ya hadi Cenk Tosun'u kadro dışı bırakmanızı anlarım ama İrfan Can Kahveci niye ve neden? Evet, Archie Brown'la bir tartışma meydana gelmiş. Fakat benim açımdan Archie Brown da bir onlar kadar suçlu. Beşiktaş daha şimdiden Cengiz Ünder'in satın alma opsiyonunu kullanma düşüncesine düştü. Onun için altı milyon euroluk bir satın alma maddesine sahipler. Trabzonspor ciddi bir şekilde Andre Onana'nın bonservisini almak istiyor. Kamerunlu kaleci Trabzonspor'da mutlu ve iyi de bir performansı var. Manchester United onun için on beş milyon euro civarında bir bonservis bedeli talep ediyor. Trabzonspor pazarlıklarla bu meblağı düşürebilir. Kenan Yıldız son zamanlarda Juventus'un yıllık bonuslarla dahil beş milyon euroluk maaş teklifini reddetti ve şimdi Juventus onun altı milyon euroluk maaş talebini kabul etmek istiyor. Fakat oyuncuya büyük Avrupa takımlarından ciddi bir ilgi var. Barcelona, Chelsea ve Arsenal söz konusu. Kenan çok doğru bir tercih yapmak zorunda. Manchester United'ın da ona ilgisi olduğu söyleniyor. Hatta seksen milyon euro ödemeye hazırlar diye konuşuluyor. Fakat Kenan'a tavsiyem bu teklifi görmezden gel kardeşim.